Oğlunun trafik kazasında öldüğü haberini duruşma salonunda alan Ergenekon sanığı Yarbay Mustafa Dönmez cenaze namazına yetişemedi. Defin işlemi baba Dönmez mezarlığa gelinceye kadar durduruldu. Oğlunun yüzüne son kez bakan Yarbay Dönmez baygınlık geçirdi.
Ergenekon davasının tutuklu sanığı Yarbay Mustafa Dönmez, ölüm haberini duruşmada aldığı oğlunun cenazesinde baygınlık geçirdi. Yarbay Mustafa Dönmez'in 21 yaşındaki oğlu Alp Kaan Dönmez, Azerbaycan'da yüksek öğrenimini sürdürüyordu. 2 gün önce bir aracın çarpması sonucu yaşamını yitirdi. Oğlunun ölüm haberi Yarbay Dönmez'e 2 gün sonra duruşma salonunda verildi. Yarbay Dönmez'e cenaze törenine katılabilmesi için özel izin verildi. Ancak tutuklu Yarbay Balıkesir'in Bandırma ilçesindeki cenaze törenine yetişemedi. Cenaze namazı da Mustafa Dönmez katılamadan kılındı. İlçe mezarlığındaki defin işlemi Mustafa Dönmez'in gelişi için bir süre ertelendi. Ve cezaevi aracı mezarlıkta göründü. Yarbay Dönmez oğlunu kendi elleriyle defnettikten sonra kısa süreli baygınlık geçirdi. Kızı Nazan Sönmez'e sarılarak gözyaşı döken Mustafa Dönmez'e yakınları mezarlıkta başsağlığı diledi.